Anneciğim hadi odandan biraz e, şey oyuncak falan getir de oyun oynayalım, video çekelim ya. Tamam mı?
Tamam.
Hadi gel gidelim. Hadi gel git oyuncaklarını da getir de video çekelim anneciğim.
Tamam.
Hadi bakalım.
Hayır, dedi anne. Anne çok hırsız dedi. Anne hemen babadan gerek. Hadi ama diş oynaysa. Tam hırsız var.
Ne? Hırsız mı var?
Ondan evet.
Bennu! Çabuk! Bakmamız gerekiyor. Kızım dur gülme. Ay çok korktum. Doğru mu söylüyorsun gerçekten? Hırsız mı var? Bennu çabuk kaçalım.
Tuvaletimi de tuvaletimi de çalıyor.
Ay Bennu.
Tuvaletimi de çalıyor.
Ay oyuncaklarını alıyor Bennu hırsız. Ne yapacağız?
Ama aha, o da yine çalmıyor.
Bennu bir şey söyleyeceğim. Bennu bir şey söyle. Anneciğim polise mi haber vermemiz lazım?
Hayır, o, bu tuvaletimi de çalıyor.
Anneciğim o bütün oyuncaklarını almış götürüyor.
Ne?
Hala sesler geliyor, inanamıyorum. Bennu bir şey söyleyeceğim. Lila da orada yatıyordu. İnşallah Lila'yı da çalıp götürmez.
Lila, Lila, Lila.
Bennu, Lila yok. Allah'ım kesin Lila'yı da aldı çantasına kattı. Ya inanmıyorum Bennu. Bennu gidiyor. Bennu oyuncaklarını almış gidiyor. Ses çıkarma. Polisi aramamız gerekiyor Bennu. Duymasın bizi sap sakın. Ay sırtında Lila da var Bennu. Ne yapacağız? Bennu hemen polisi aramamız gerekiyor. İnşallah Lila'yı da götürmemiştir.
Aa, batonda, batonda değiştirin.
Ne yapacağız?
Batonda.
Polisi arayalım mı?
Evet.
Hemen dur, telefon nerede?
Aa, benim var. Benim var.
Çabuk telefonu bulmamız gerekiyor Bennu.
Ha, batonda.
Bennu şuraya bak, hep buraları dağıtmış. Bütün dolapları her yeri karıştırmış, açmış. Çabuk polisi ara.
Hayır, Doriş. Hemen o.
Evimize hırsız girdi de.
Hemen. Hemen Doriş.
Çabuk gelin.
Daha çok derim. Evimizde ders var.
Tamam gelirler onlar şimdi. Bennu Lila yok ortalıkta. İnşallah Lila'yı da kaçırmaz. Biz ne yapacağız?
Şuraya mı?
Lila'yı mı kaçırıyor? Dur dur ses çıkarma vallahi. Duymasın bizim evde olduğumuzu Bennu.
Bennu Lila'yı da almış götürüyor. Bennu. Bennu çabuk gel. Bennu Lila'yı da götürüyor, kucağına almış. İnşallah kapıda polisler yakalarlar. Bennu çok korkuyorum. Lila giderse biz ne yapacağız? Sessiz ol. Bizi duymasın. Eyvah, İnşallah polis yakalar ya.